TOKAT'ın Erbaa ilçesindeki Kemal Kıvırcıoğlu İlkokulu'nda on bir yaşındaki Mert Ali Galip'in nefes borusuna kalem parçası kaçtı. Öğrencinin nefes alamadığını gören arkadaşları öğretmenleri Nuri Erdönmez ve Gülsüm Özyurt'a haber verdi. Öğretmenler Heimlich manevrası ile kalem parçasını çıkardı. O anlar güvenlik kamerasına yansırken öğrencinin sağlık durumu iyi olduğu belirtildi. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Olur hocam, olur.